Merhaba değerli dostlarım. Rüyaların esrarını ne ifade ettiğini arz etmek istiyorum. Karşımıza çıkan müşkül meseleleri halletmek ve hayatımızdan son raddeye kadar istifade etmek yolunda rüyalarımızdan epey yardım görebiliriz. Rüyalarımızdan yardım görebiliriz. Ne yazık ki çoğumuz elimizin altındaki bu nimetten istifadeyi bilmiyoruz. Ekseriya rüya görmediğimizi, rüyaların akla mantığa uygun olmadığını veya rüyaların tabirinin bir nevi düzenbazlık eseri olduğunu söyler dururuz. Bu suretle de kendi kendimizi anlamak için elimizdeki fırsatı kaçırmış oluruz. Rüyalarınızı anlamak isterseniz rüyadaki sembolleri her günkü hayatımıza tercüme etmemiz lazımdır. Böyle bir tercümede hatasız olamaz. Zira kelimeler vasıtasıyla düşündüğümüz halde rüyalarımız hareket eden ve konuşan resimlerden ibarettir. Durmadan değişen bu resimler, hareketler, renkler, sesler ve hisler alelade kelimelerle ifade edilemeyecek derecede çok ve çapraşıktır. Bununla beraber zamanla rüyaları izah etmeyi öğrenmek pek âlâ mümkündür. Bazen rüyaların manası kolaylıkla anlaşılabilir. Mesela genç bir iş adamı rüyasında bir yarışa iştirak ettiğini görmüştü. Pantolonu fazlasıyla dardı. Tam rakiplerini arkasında bırakacağı sırada pantolonu ikiye ayrıldı. Bunun üzerine seyirciler kahkahadan kırıldılar. Uyanınca annesinin eskiden kendisine söylediği "fazla büyüyorsun, yakında pantolonuna sığamayacaksın" sözleri hatırına geldi. O an genç adam kendi kendine hakikaten lüzumundan fazla çabuk yükselmeye ve rakiplerini geride bırakmaya çabaladığını itiraf etti. Neticede ihtirasına esir olmamayı ve çalışmasına bir tabiilik vermeyi kararlaştırdı. Ruhiyatçılar rüyalardan neler öğrenebileceğimiz meselesine dair muhtelif teoriler ortaya atmışlardır. Bununla beraber hepsi şu dört noktada ittifak etmişlerdir. Birincisi, rüyalar insan karakterinin ve ruhunun iç yüzünü meydana vurur. Gizli arzularımız, hislerimiz ve temayüllerimiz rüyalarımızda sembollerle ifade edilmiştir. İkincisi, insan rüyasında hayatında karşılaştığı en mühim meseleleri halletmeye çalışır. Bu mücadele insan uyanıkken böyle bir meselenin varlığını hissetmediği halde mevcuttur. Üçüncüsü, ifşa ettikleri hakikatları kabul etmek istemediğimiz için rüyalarımızı anlamakta güçlük çekeriz. Çektiğimiz zorluğun başka bir sebebi de zekamızın rüya sembollerinin manasını kavramakta müşküle uğramasıdır. Dördüncüsü, kafi miktarda irade, sabır, zeka ve cesaret sahibi olduğumuz takdirde rüyalarımızı anlamamız için hiçbir sebep yoktur. Meşhur psikanalist Dr. Karen Horney rüyalarımızı tabir etmemiz için bize iki yol göstermektedir. Bunlardan birincisi, rüyaların bize hislerimizin ve temayüllerimizin bir fotoğrafını vermediği ve sadece temayüllerimizin bir ifadesi olduğudur. Rüyalarımızın bize hakiki hayatta hissetmeye bildiğimiz sevgi, nefret, şüphe, üzüntü gibi hislerimizi bildirdiği doğrudur. Aynı zamanda rüyalar gayretlerimizi, ihtiyaçlarımızı da dile getirmekte ve bizi uğraştıran meselelere bir hal çaresi göstermektedir. Doktor Hörney'in bize gösterdiği ikinci prensip ise onu doğuran tahrik tespit edilinceye kadar rüyaların anlaşılamayacağı hakikatidir. Hakiki hayatta bir türlü başa çıkamadığımız bir meseleyle karşı karşıya olduğumuz takdirde rüyalarımızda da bu üzüntünün bir ifadesi olur. Bu takdirde rüya insana tecrübe etmeye cesaret edemediği bir hal çaresi gösterebildiği gibi o kimsenin haberdar olmadığı şaşırtıcı arzularını, hislerini ve temayüllerini açığa vurabilir. Bu gibi kabuslar da alelade rüyalar gibi tabir edilir. Evli bir kadın rüyasında kocası ile son süratle giden bir otomobilin arkasında oturduğunu görmüştü. Otomobilin önünde hiç kimse yoktu. İdaresiz otomobil sağa sola çarptıktan sonra bir parmaklığı parçalayarak bir bataklığa saplandı. Bunun üzerine kadın otomobilin altından sıyrılan kocasından yardım istedi. Fakat kocasının ona verdiği cevap kendi ayaklarınla yürümeyi öğren oldu. Uyandıktan sonra kadın bu kabus üzerine uzun zaman düşündü durdu. Nihayet şu karara vardı. Kocamın daima bütün mesuliyetleri yüklenmesini bekliyorum. Hatta otomobil kullanmasını istiyorum. Bu kadın rüyasını doğrudan doğruya tahlil etmemiş, sadece hayatına ait muhtelif hususları gözden geçirmişti. Bu arada da rüyasının manasını kavramıştı. Kocasının rüyadaki hareketini oluşturan kadındı. Esasen bu rüya koca hakkında bize bir şey öğretmiyor. Sadece kadının kocasına karşı takındığı durumu canlandırıyor. Bütün rüyalar böyledir. Rüyalarımızda ön planda olan daima biziz. Nişanlı olan başka bir genç kadın gördüğü rüyanın tabir edilmesi için bir ruhiyatçıya müracaat etmek zorunda kalmıştı. Bunun gördüğü rüya şöyleydi. Birleşik Amerika'da yataklı vagonda seyahat ediyordu. Geceleyin bir aralık yatağını terk etti ve bir yabancının koridorun öbür ucundaki yatağına girdi. Fakat tam bu sırada arkasından yetişen ve yabancının yatağının perdelerini çekip açan nişanlısıyla yüz yüze geldi. Bu rüya yüzünden son derece utanan ve rahatsız olan genç kız bir ruhiyatçıya müracaat etti. Ruhiyatçının kıza sorduğu ilk soru şu oldu. Yabancı size tanıdığınız birini hatırlatmıyor mu? Kız biraz düşündü, sonra evet nişanlıma biraz benziyordu dedi. Ruhiyatçı devam etti. O yabancının nişanlınızı temsil etmesi mümkün müdür? Kız kızardı. O halde neden o kadar utandım diye sordu. Ruhiyatçı düşündü. Düşüncesini şöyle izah etti. O yabancı nişanlınızdan ziyade nişanlınıza karşı takındığınız durumu izah ediyor. Saçma. Ben nişanlımı seviyorum diyebilirsiniz. Fakat bu rüya sizin sevgiye muhtaç olduğunuz kadar bir erkekle yakından temas etmekten korktuğunuzu gösteriyor.
Genç kız gördüğü rüyanın manasını anladıktan sonra ruhiyatçının yardımıyla benliğindeki gizli korkuları yenmeyi başardı. Rüyalarınızın manasını anlamak isterseniz rüyanızın belirttiği meselenin ne olduğunu ve bunu halletmek için ne gibi bir çare gösterdiğini keşfedin. Ayrıca rüyanızı anlamakta güçlük çekerseniz hayatınıza ait muhtelif hususları gözden geçirin. Bu hususlardan biri ile rüya arasında bir rabıta, bir bağ sezerseniz durup vaziyeti inceleyin. Bir diğer husus ise rüyanız ile maziniz arasında bir irtibat kurmaya çalışın. Bu arada bir saat evvelin geçmiş 50 sene kadar maziye ait olduğunu unutmayın. Son husus ise rüyanız sayesinde edindiğiniz anlayış kudretini her günkü hayatınıza tatbik edin. Rüyalarınızı bu şekilde kullanmaya alışırsanız kendi kendinizi anlamaya ve hayatta başarılı olmaya doğru önemli bir adım atmış olursunuz. Allah'a emanet olun.